Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Ege. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve yanımda Hacker var.
Merhaba. Gizem ablam nerede?
Ve şimdi size maç yapacağız. Gelmek isteyenler gelsin. Chat'e sayıyorum, hadi. Gelin. Gel, gelen yoksa ben basıyorum.
Eğer
Sessiz. Video çekiyorum. Ve maç başlıyor. Vuralım, hayır öleceğim. Ah yes, iki kişiyi birden öldürdüm. Hacker dediğim bu arada arkadaşına. Söyleyeyim.
Evet.
Lan kendi kalesine attı. Mini, mini. Pas ver mini. Mini. Oha mini. Mini at mini.
Ha enayi uzakta düştü.
Enayi tuzağı. Ve gol. Gol gol gol. Ve maç bitti. He? Gerek yok. Hadi be. Aa, iki tane veriyormuş bana. Tamam, bir şey gelmedi. Oo, on iki kupa verdi. İyi, ben bunu da kasarım. Bu arada yarın yarından sonra şey, canlı yayın açacağım. Chat'e herkesi beklerim.
Bak doğru.
Mm, this hot mess is gonna melt your soul, child.
Ya yok.
Doğru söyle bak.
Yemin ederim.
Biliyorsun bak.
Ya yok.
Ha biliyor musun bilmiyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Yemin etmek bak günahtır.
Arka ne bir koydu ya, bilmiyorum.
Biliyor mu bilmiyor mu?
Bilmiyorum işte. Ya ne yaptın hacker?
Biliyor mu bilmiyor mu söyle. Ona göre yeter yemin.
Ya bilmiyorum. Valla.
Yemin et.
Ya.
Milan kaç.
Baba çabuk. Ya yok.
Gol.
Yok.
Çıkar telefondan. Çıkar telefonu.
Ya ben bilmiyorum.
Haydi çıkar. Gel. Bak ben sırtım gibi. Hadi.
Ya ben bilmiyorum.
Haydi.
Oh! Bu maç da bitti.
Bilmiyorum abi sen.
Bu arada çok gereksiz sesler duymuş olabilir.
Ay sen sakladıysan arayıp durduysan da ondan.
Bilmiyorum.
Aramayacağız da o yüzden de.
Only my heart is stronger than my blade.
Ben kapatınca. Arkadaşlar çok kötü şeyler oldu, neyse. Biraz tartışma oldu ama geçti.
He.
<laughs> Çok mutluyum. Hadi.
Dört.
I fear nothing!
Hadi. Ahmet bak burada ne var?
Abo öldük öldük öldük. Ha bizde, bizde bir tane ustalar var.
Oha. Ben.
Arkadaşlar.
Kim?
Bilmiyorum bizde.
Ahmet oh ölüyordum. İsmini dedim. Vur. Vur artık. Oy. Su.
Gol.
Saldır hacker.
Top tutuyor.
Ya Allah senin.
Gol. T T V mi? T T V ne oğlum? T T V mavi. Tekrar oyna.
Sen oyna.
Gelmiyor. <laughs> Sadece ikimiz yaptık. Video çektiğimizi görseler tabii. Bilmiyorlar ya onlar. Bize de katılırlardı.
I fear nothing.
Keşke bizim ekip olsaydı. Oo. Oğlum ben de çok güçlüyüm ya. Ben beş kişiyi aldım bugün. Bir maçta beş kişiyi aldım.
Bu da biraz güçlü ha.
Bir de aynı anda. Sana top attım. Adamın canı dört kaldı. Wasabi. Ya Allah bismillah oha. Tek yedim lan. Ah Ahmet. Bir sıfır oldu.
Only my heart is stronger than my brain.
Ya Allah bismillah Allahu Ekber. Hayır Ahmet çok. Hayır adını.
Bunları galiba büyütürüm.
Ne alaka oğlum?
Abi hiç çıktı ya.
Oha iki yedik. Oradan nasıl gol attı oğlum? Ben oradan gol atamazdım.
Neyse.
Ahmet sen değiştir ya. Sen baştan başla. Baştaki gibi. Oha yetmiş altı tane elmasım oldu. Bu arada
Only my heart is stronger than my brain.
tekrar hatırlatmak isterim. Yarın canlı yayın var. Ve şu aşağıdan abone butonunu kırıp like, like tuşunu kırmayı da unutmayın. Hadi. Aynı karakter. Baştaki.
Ha tamam ben de.
Billi. Belle. Kelle paça çorbası.
Gotta secure the bag.
Dur lan.
Ben böyle espriler severim.
Ben seni bir kukuliyi.
Kukuli! Kukuli! Sever. Abi ver.
Only my heart is stronger than my brain.
Ne oluyor? Maç başladı. Yarışmacımız Yaşar.
Ben de buraya
Ya!
I fear nothing.
Oliye.
Sanrısı.
O herkes öldü. Ve o Oliver, Oliver.
Oha, Oliver çocuğu
<laughs> Oliver. Bu arada on dakika oldu.
Yeter yeter.
Oğlum daha oynamadık bile. on dakika mı? Evet. Bunu da açtığımıza göre artık videomuzun sonuna gelmemeliyiz. Nasıl çalım attım?
Aşamalı oynuyor, aşamalı. Aşamalı.
Wasabi!
Aşamalı.
Halam mı geldi?
Aşamalı.
Aşamalı açıyoruz.
İnşallah.
Time to chop and drop.
Evet. Ben bir tane aldım. Koş.
Bir tane aldım. Öldüm. Çabuk al çabuk. Ne beş kaç.
Ben de altıyım. Ben yedi olmayacak mı?
Kaç ver şimdi
Tamam, ben aldım hepsini.
Aa, öldüm.
Onlar nerede dört oldular? Olsun, biz de sekiz olduk.
Hmm. Alın bunu.
Ahmet sen nasıl Spike aldın? Bende Spike yok ki. Ha, bende değil yani.
Ya ben de kaldım ki.
O yüzden bir Spike aldım yanında. Zaten kafa kafa da iki olurum Spike.
Hayır. Bana Leon vuruyordu. Ve biz yeniyoruz.
Artık Leon bitti.
O hiper şarjım ve ultim doldu.
Aa,
Şimdi ebelerim anlam. Yanlış tuşa bastım.
Benim de süper şarjım yok. Üç gün sonuna kadar bari.
Ahmet vur. Ahmet bu, bunu yaparsan bitiyor. Gelmek için bitti.
Bari süper şarjımı bir kere daha.
Ah.
Tekrar tekrar tekrar. Altına çok benim altına altına çok az kaldı.
Ne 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 ne.
Altına çok az kaldı.
Erownie yok.
Ya.
Bunu
Ben de belki şeyi Ga Gale ile Tola'yı seçebilirsin. Hayır.
Ben Gale'yi seçeceğim.
Bak.
He?
Loyalty and duty.
Neyse. Bari şey neydi?
<laughs> Kayan Turan Turan.
Hayır, elmas elmas kapmaca var.
<laughs> Ya ben onu seçeceğim.
Hayır hayır. Ha şimdi bu Happy To ay s s s s s S gerizekalı.
Tara'yı seçti. Ahmet bu arada küfür ederse annen duyabilir.
He, M I K yap.
M A Ç. <laughs> Ahmet gel, sana bir sürprizim var. Buraya gel.
Ya ne yaptın?
Seni kurtardım.
Ne
Ölmekten kurtardım seni. Daha ne istiyorsun? Onu
İkiye emanet kaldı. Neyi yapıyor?
Your gale is silly sausage.
öldürdüm.
Ama neydi?
Kim onu? Maymun. Maymun. Ahmet yardım. Vur vur.
Gosh darn.
Vur. <laughs> Tara öldürdü.
Lan benim de.
Hayır. Kaç?
Hayır, bir kişi öldü. Dikkatli olmalıyız. Oyun oynamayalım. Ahmet.
Oo, öldürdüm.
Bütün şey sana kaldı. İki, bir kişi.
Ya Meymun yine.
Mimo.
Meymun senin ben.
Aynı kukuli gibi. Kukuli.
Evet, evet.
Kukuli.
Bak, Meymun seni. Hayır ya.
Aa, suratsız maymun seni öldürdü. <laughs>
Maymun çok. Aa, Hepito.
Evet.
Hepito çok güzel.
Ananı. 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 Aa, ne oldu orada?
Hepito. Hepito.
Happy to, happy to. Ben de gümüşe geçtim.
Ben bir şey. Ben ama ben de şöyle gelecek artık bak.
Ha. Aa.
Hmm. Sonunda. Bütün kişi kaybetmişti.
He? Götü. O efsanevi.
Aga be. Aga be kıyamadı.
Koltuğun aşamalı. O. O.
I might be harmless, but I'm in no way harmless.
O. Yağmacı. Dragon mu?
Hayır hayır.
Yeni savaşçı mı geldi?
Hayır gelmedi. Şey geldi. Kostüm geldi. Şey var ya. Neyse. Bir daha oynamak istemiyorum ben aşamalı.
Neden? Kasak oğlum o şeyleri.
Altını altını şey olursa altını kaybedersem çok üzülürüm.
O zaman ne oynayalım biliyor musun?
Ya da bir kere oynayak ya.
Time to turn and burn.
beşe beş savaş topu.
Dur bir kere oynayak sonra.
Hayır oğlum, beşe beş savaş topu.
Şimdi oynayak.
Neden? Oha, çantayı nereden çıkardım? Ya ben Spike seçeceğim. Ya ben Gale seçeceğim. Ya.
Başka bir şey seç. Kendi karakterlerini seç. Kendi arkadaşlarını seç.
Ben de Gale var ki.
Oğlum nasıl? Nasıl hemen geliyorum değil mi? Geliyorum arkamda.
Ya Ahmet, diğerini de ben alacağım.
Hayır.
Ha?
Rakip alalım mı lan? Diğerini de ben alacağım lan.
Oğlum hayır lan.
Yürü git.
Kanka keşke Frank alsaydım.
Aklına
Vur vur.
Oğlum Ben de aldım buldum. Ama bir sana doğru.
Oha. Gel şuraya vur. Oha.
Ben bunu bir tane aslında
Ahmet aferin.
bak senin sayende kasa nasıl tam götürdü.
Ha? Ters attı beni o.
Yapma yapma. Hayır hayır geliyor.
Tamam. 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 Aferin bana.
Ama ne bileyim.
Oha adamın canı üç yüz on ka- Aa, koş Ahmet koş. Ölümüne koş. Maçı kazanmak için koş.
Benim altı saat vuramadılar.
At. O bir de hiper şarjlı.
Koluma parçalar düştü.
Bitti. Ben yaptım.
Bak kaç kişi öldürdüm ben. Dört kişi. Ama iyi oynadım değil mi?
Ben? Ben?
Sen
Wasabi!
ne dört kere ölmüştün. Ben bir kere ölmüştüm. Şikayet edeceğim. Hile yapma.
Lan bu ne?
Only my heart is stronger than my brain.
Hadi gir.
Şu an yeter artık aşamalı. Ama çok iyi oynadım değil mi orada? Bu arada en çok hasar getiren bendim. Sanırım.
Hı hı.
Neyse. Şuraya.
He? Hayır ya, yatalım bence. Ha, Ahmet aklıma değişik bir şey geldi.
Hadi çabuk.
I fear nothing!
Aa. Mal. Ana.
Bana ölmek çok merak ettim.
Ana.
Şu an videoda mıyız?
Evet.
Time to chop and drop.
Bir kere vurmam şeyim
Oha Ahmet, videoda olduğumuzu nasıl anlamadın?
Aa,
Tam oynuyoruz da videoda olduğumuzu nasıl anlamadın oğlum?
ne bileyim ben.
Ben senin mantığına süper rare. Destansı.
Ahmet, bazı kişiler ne yapıyor biliyor musun? Köpeklerini efsaneviye bas.
Ha evet. Ben de kardeşime yapıyorum.
Patisini.
Kardeşime.
Kardeşim.
Ya bir daha aşamalı oynayak mı?
Hayır.
Aşamalı, aşamalı.
İyi tamam. Ama bak bu sefer ben Spike seçeceğim.
Ama
I fear nothing.
O sırada sen.
bak ilk bunu seçersin.
Ya.
Seçtim mi? Seçtim mi?
Aa. Sen seçtin. Ha?
Yok.
Ben bir şey basamıyorum.
Bak. Ya bir şey var.
Lan basamıyorum.
Vallahi. Şey var Allah belanı.
Lan basamıyor bak.
Seçilmiş.
Lan ne oldu?
Y B J yanıt vermiyor senin ben.
Gotta get a hot start.
Şey.
Kız
Ne? O ne lan? Ya ben seçeceğim de ya. Seni de.
Tavuk gücü.
İyi, bir daha aşamalı oynatmayacağım. Ha.
Tamam tamam özür özür özür. Diğerini de seç, diğerini de.
Ha. Ha ha ha.
Diğerini de seçelim, diğerini de seçelim.
Tamam ama diğerinde de seçtirmezsen işler değişir. Senin için.
Sen oradan gidiyor. Sen şuna bak.
Ben de oradan gidiyorum. Ben de kenardan gidiyorum.
Gelmedi.
Ben arkadan dalıyorum.
Ben niye bunları konuşuyorum?
Çünkü sen oradaydın. Ama yardıma geldim. Ölerek. Koş Ahmet. Ne alaka? Onların elli dört kaldı. Biz iki kişi buraya dalıyoruz. Onlar bize iki kişi. Oğlum bak. Sana oha adam ölmüyor.
Evet, evet.
Ahmet ben dalıyorum bunlara.
Öyle nasıl? Kalkan basıyoruz bana ne? Ne? Hayır.
Ah, shoot.
yirmi dört yirmi. Hayır. Oğlum hayır lan. Hayır, bizim altı kaldı. Ahmet sen de. Koş. Burada çok iş yaptın ama sıra bende. Hayır hayır hayır. Hayır, yukarıdan vuran adam var. Hayır. Kahraman.
Abimiz böyle ha işte. Biz peki oradan gittik küçük velet gibi.
Küçük velet.
Küçük veletler hep böyle.
Küçük velet.
I fear nothing.
Ha. Aa ben ne zaman altın bire geçtim lan?
Altın?
Altın bire geçmişim hemen.
Hani?
Altına bak.
Zaten sen altındaydın.
Altın, altın bire ne zaman geçtim?
Ben de yok.
Gotta secure the bag.
Bak bunu Spike'ı ben seçeceğim.
Tamam tamam.
Yoksa bir de oynatmam. Temizlik diyorum.
Bak ne yapacaksın biliyor musun? Ben Spike seçeceğim. Şöyle.
Hayır hayır.
Hayır hayır git oyuna girmeden. Ya ben başka savaşçı seçmeyecektim ki.
Ben seç. <laughs> Ben seçtim ya. Aa.
Böyle yaptığın için var ya.
Ne?
Seç.
<laughs>
Diğerinde de sensin ya.
Hayır oğlum. Bununla oynamayacağız artık.
Bu da oyun işte.
Ne alaka?
Ya ne alakası mı var? İki dakika oyun oynuyor.
Ee, telefonları değişik.
Hayır.
Hayır şu anlık.
Senin şeyin daha çok iyi.
Ahmet senin ben atacağım pozisyona. Senin ben atacağım pozisyonu.
Peki.
<laughs> Kale. Ne oluyor? Ne oluyor? Ahmet! Allah senin videomu çıkıyorsun.
Şeyler yaptım artık.
Evet. Ölsene lan! Küçük velet. Küçük velet bana vuruyor. Allah benim. Ultiyi basmayı denedim ama. Aferin küçük velet.
Allah benim. Ya küçük velet ultiyi kullansana artık. Ya. Allah senin küçük velet değil etki.
Ben kazanacağım, devam ediyor.
<laughs> Acaba bunu da kendi kalemize atabilir miyiz?
Sana ne dedim ya?
Al ara pası.
Sen seçmedin.
Ya alsana, ara pası veriyor o kadar.
Kaç mı?
Balon. Ananı. O hayırdır oğlum. Aa! Maç bitmedi. Uzatmalar, uzatmalar var. Allah senin.
Sen dedim ki bak seçti.
Seçme.
Seçmedi.
<laughs> Hayır.
Bir daha aşamalaya gidiyor.
Only my heart is stronger than my
Hayır.
Come on, let me show you how it's
Aa!
Hazırım dedi.
Hayır. Arkadaşlar. Aa!
Bakayım ben sende.
Kapanacak. <laughs> Arkadaşlar bu kadar yeter. Bu çocukla baş
Hadi görüşürüz.